Dela cai aquela que sambando. Se quiser conferir, vem cá pra ver se aguenta. Miro muito bem enquanto você tenta. Enquanto mamacita fala, vagabundo senta. Mamacita fala, vagabundo.
Merhaba arkadaşlar, ben Frost P V P'den Turgut. Bugün Wolfteam Gameplay çekeceğiz arkadaşlar. Birkaç gündür video gelmiyor. Teok vardı çünkü. Video oyun kasıyor. Video depolayacağım artık arkadaşlar. Günlük saat yedide video gelebilir. Bir şey olmazsa inşallah. Oyun her zamanki gibi kasmaya devam ediyor. Bir oda bulduk. Hayırlısı. on bir canlı bir arkadaş var şurada. Bu arkadaş sanırım hile bizim gibi. Biz bunları açalım yine de. Ne olur ne olmaz. Burada tık, takılı kaldık. Hı.
Mavi takım önde, kazanıyor.
İçinde mahsur kaldık resmen ya. Böyle artık oynayacağız.
Mavi takım önde, kazanıyor. Karşılaşma başlıyor.
Basa dönme olsun ya. Hı.
Kurt vuruşu.
Hele şükür.
Büyük kurt. Mavi takım önde, kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Savaş kurdu.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Tam kafadan.
Kurt vuruşu.
Adam hile, herkesi öldürüyor.
Süper kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Biz öldürdü ama.
İkili combo. Kan kurdu. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Üçlü combo. Canavar takım önde.
Mavi takım kazanıyor.
Kral öldü. Yaşasın kafadan.
Tam yeni
Kral. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Ölüm kurdu.
Adamda öldüğün yerde doğma var ya.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Beşli combo. Uzman kurt. Kral öldü.
Bizim adamın
Yaşasın kafadan.
Yaşasın yeni Kırmızı takım skorda öne geçti.
Kral. Kurt vuruşu. Mükemmel kurt. Tam kafadan.
İnsan böyle güzel level atlar ve K D kasar.
Kurt vuruşu. Kral öldü. Yaşasın yeni İkili combo.
Kurt görev tamam. Kazandık.
Adam çıktı ve yüz olduk.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Onlar kazanıyordu az kala.
Üçlü combo.
K D'm de dört nokta on sekiz olmuş.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Tam yeni
Kurt vuruşu.
Bir el daha oynayalım, videoyu bitirelim arkadaşlar.
Dörtlü combo. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
tam
Çıkalım. Ezallah ezan okuyor. Girdi. Tamam takım. Ne yapalım?
Bölgedeki tüm düşmanları kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. İlk kan.
Oyun yine kasmaya başladı arkadaşlar. Düzenlememizi alalım. Böyle hemen öldürelim arkadaşları.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Süper kurt. Tam kafadan.
Onların, onlarda da bir tane açık var.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Adam ölmüyor.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hatay denilen bir adam hack sanırım bizde.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Burada gözükmüyor adam.
Savaş kurdu.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Süper kurt. Mavi takım önde. Kurt vuruşu.
Kazanıyor.
Sinsi atak. Kan kurdu. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Kurt yeni
Sinsi atak.
Hatay arkadaşımız da çıktı.
Canavar kurt. Kral, kral kurt vuruşu.
benim.
Sinsi atak. İkili combo. Ölüm kurdu.
El yine bize kaldı.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Uzman kurt. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Dörtlü combo.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Mükemmel kurt. Tam kafadan.
Hileyi yapma videomu da açıklama kısmına koyacağım arkadaşlar.
Kurt vuruşu. Beşli combo.
Bazı arkadaşlar daha izlememiş sanırım.
Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Bana soruyordu.
Kurt vuruşu. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo.
Bunda Minecraft'a benzetmeye çalışmış bu Joy Game.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Zor ateş ediyor ya lag'dan dolayı. Bıçakla öldürelim adamları.
Kurt vuruşu.
Oyun kastığı için arkadaşlar
Tam kafadan.
o silahı kullanamıyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. İkili combo.
Bazı arkadaşlar diyor, diyor ki arkadaşlar kendi adamını öldürme.
Tam kafadan.
Ben de daha bundan sonra öldürmeyeceğim.
Kurt vuruşu. Üçlü combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Dörtlü combo.
Anne bağırmana gerek yok.
Tam kafadan. Kurt vuruşu. Mavi takım önde.
Sinsi atak.
Kazanıyor.
Beş.
Beşli combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Bir tane normal adam geldi.
İkili combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu.
Sanırım bu adam da hack.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Tam kafadan. Kurt vuruşu. İkili combo. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Son anda. Yoksa aşağı uçuyorduk.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Kurt vuruşu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Görev tamam. Kazandık.
otuz bire bir gidiyoruz. <laughs> Cenabet sesi gelmiş tam da. Attılar da. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone, abone ve like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.